Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin <clears throat> eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, birkaç sohbetten beri bir kelime üzerinde dertleşiyoruz sayılır. O da huzur kelimesi. Peygamber lisanında ihsan kelimesi. Hazreti Pir şöyle emretmiş. Bu taife-i Aliye'nin kastı itinaları bir salikin gönlünde nispeti huzur ve nuru yakinin takarrur ve tahakkukudur. Yani Nakşi tarikatının yetişmiş insanlarının bütün kastları, maksatları, maneviyat yolcularının gönüllerinde huzurun tam, tam temkin bulmasıdır. Bu nispeti huzurun takarruru zımnında cemi kemalat, yani bir insanın gönlünde huzur temkin bulursa, bütün kemalat ve niam mevcut ve mahzundur. Yani artık o gönül hazine haline gelir. Cenab-ı Hakk'ın lütfuna, inayetine, merhametine, cemaline, rızasına daimi mazhariyet şerefiyle Kur'an-ı Kerim'de tü'ti üküleha külle hinin biizni rabbiha, her nefes yepyeni meyvelerle, yepyeni marifet çiçekleriyle, marifet gülleriyle devamlı surette meyvesini verir ve insanlığa feyiz neşreden bir maden, bir santral, bir merkez haline gelir. Bir hadisi kutsi'de emrediliyor ki, arzda Allah'ın kapıları vardır. Arzda Allah'ın kapıları huzur ile dolu olan müminlerin gönülleridir. Artık gafleti bitirmiş, Allah'ı unutma girdabından kurtulmuş, Bataklıktan çıkmış, nefsin, dünyanın, iblisin ve avanelerinin, tek kelimeyle alayık ve avaik denilen alayık ve avaik'in bağlarından kurtulup tam hürriyet elde etmiş. Kur'an Hakim'inde Cenab-ı Hakk'ın Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Dikkat edin, Allah'ın velilerine iki cihanda hüzün ve keder yoktur. Ellezîne âmenû ve kânû yettegûn. Onlar bir evvelki sohbette sahabe-i güzinin inandığı gibi inanmış, imanından zevk almış, imanın hazzını vücutlarının bütün zerrelerinde hissetmiş kimselerdir. Onlar yeryüzünde Allah'ın kaplarıdır ve Cenab-ı Hakk'ın nazarı, rahmeti, merhameti, lütfu, inayeti öyle olan gönülleredir. <clears throat> Yoksa cahillerin zannettiği gibi ariflerin, aşıkların, velilerin, ehli huzurun gönüllerindeki huzur öyle şekli, yapmacık, taklidi bir huzur değildir. Tasavvuf lisanında ona kuru huzur diyorlar. Şeklen sofiye benzeyen fakat gönlünün sofilikle alakası olmayan. Hemen aklıma geldi. Fahri Kainat Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde emrediyor ki: Ebgadul huluk ilallahi teala men kâne sevbahu thiyâbel enbiya ve ameluhu amelel cebbari. Allahu Zülcelal'ın kulları üzerinde en sevmediği ahlak, en sevmediği ahlak bir kimsenin elbisesinin, kıyafetinin, kılığının, şeklinin enbiyaya benzemesi. Dışına bakan peygamber zanneder. Fakat içi zalimlerin, cebbarların, Nemrutların ahlakına benzer. Cenab-ı Hak böyle olmaktan muhafaza eylesin. Sureti insan, içi hayvan olursa kişinin taşlar ile dövünüp insanı bulmazsa ne güç. Cenab-ı Hak hem suretiyle hem siretiyle insanlığını kazanmayı cümlemize nasip eylesin. Bütün Evliyaullah'ın, Allah'ın sevdiklerinin, meşayih-i izamın, evliya-i kiramın bütün gayretleri bir gönlün bu şekilde Cenab-ı Hakk'a dönmesidir. Bakınız, Cenab-ı Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Ali ve Hazreti Muaz radıyallahu anhuma efendilerimize hitaben şöyle buyurdular. Ya Ali, Ya Muaz, senin vasıtanla bir gönlün Allah'a dönmesi, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar sahip olup tamamını Allah yolunda infak etmekten daha kıymetlidir. Kainatın Allah nazarında bir sineğin kanadı kadar itibarı olsaydı, kafirlere, müşriklere, münafıklara, fasık ve facirlere zerresini vermezdi. Ama kainatı yaratmaktan maksadı gönüllerin Allah muhabbetiyle dolması ve olmasıdır. Mürşid-i Âli Cenab ve Pir-i Destigir-i Âli Cenab Efendim Hazretleri Zat-ı Humayunlarına nispet ederek, yani Hazreti Samini'yi kastediyor. Mürşidi Hazreti Samini iki şeyi ziyade düşündüklerini emrediyor. İki şeyi çok düşünüyor. Neymiş acaba bu iki şey dediğimiz zaman diyorlar ki bu iki şeyi düşünme hususunda olmaya ki bir hatayı sarih ve zan ve evhama tabi olasın. Zanna düşmeyesin, evhama düşmeyesin, açıktan hilaf-ı şeriat düşüncelere dalmayasın. Zira bu zevat-ı alişan hak için kastolunan Hazreti Samini ve onun gibi olanlar hak için hak ile hakkı mütefekkirdirler. Bütün fikirleri, düşünceleri, hayalleri, arzuları, istekleri, meramları, maksatları ne ederiz de Allah için olur, Allah'ın rızasını kazanır ve Cenab-ı Hakk'ın visaliyle kamiyap oluruz derdiyle hep dertlenirler. Bunların devranı başka, tasarrufları ve seyranları başkadır. Bizim gibi sıradan insanlar gibi akıllarında, gönüllerinde hep dünya ve masiva asla bulunmaz. Dünya ve masiva onların semtlerine yaklaşamaz. Hiçbir ferdin haline kıyas olunamaz halleri. Dışları bize benzer ama özleri asla bize benzemez. Bu bapta Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin namaz kılarken askeri teçhizatı ile meşgul oldukları meşhur kıssadır. Bir taraftan namaz kılar, bir taraftan da Ta İran'daki askere ya sariye ilel cebel derdi. Yani ey ordu, etrafınız çevrildi, dağ tarafına çekilin ki kurtulasınız. Ta İran'daki ordu Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimizin bu emrini duydular, dağa çekildiler. Düşman birbirini kırdı. Kırılan düşmanların da geriye kalanını Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ordusu temizlediler. Onların dışları bizimle beraber namaz kılarken bile gönül dünyaları mele-i alada huzuru Rabbı Mevla'dadır. O iki şeyden birincisi, iki şeyi çok düşürürüm demiş Hazreti Samini Kaddesallahu sırrahul aziz. Ondan birincisi, madem ki bu müminler ve insanlar mahluk-u hudadır, Allah'ın mahlukudur. Hazreti Allah'ın bunlara merhamet buyurmasını gönlüm ziyade arzu ediyor. Bir de Cenab-ı Hakk'ın en büyük ihsan ve ikramı dini İslam'dır. En büyük ikram. Cenab-ı Hakk'ın en büyük ihsanı ve ikramı İslam dinidir. Bu aziz olan din, din-i İslam'ın zevalından korkuyorum demiş. 100 sene evvel. Korkarım. Korktuğu başına gelmiş. Din-i İslam, ümmeti Muhammed'in hayatından çıkarılmış. Başımıza bir libas giydirilmiş. Üstümüze olmuyor. Üstümüze olmuyor diyoruz. Mekanı cennet olsun. Tahir Hoca merhum şöyle derdi. Bir elbise dikmişler. Ya üzerime olmuyor diyorum. Neresi olmuyor diyorlar. Kolum sığmıyor diyorum. Kes kolumu diyorlar. Milletin kolunu kesiyorlar. Milletin dalını kesiyorlar. Batıdan ithal ettiğimiz bu laiklik adlı rejim, bu mübarek milletin hayat tarzına uymuyor, uymaz. Bununla sahili selamete çıkamayız. Hep beraber topyekün millet ve ümmet olarak Hazreti Kur'an'ın sinesine dönüp Cenab-ı Hakk'ın sevdiklerinin yaşadığı İslam'ı özümsememiz, hayatımıza kabul etmemiz, onun dışında ne varsa hayatımızdan ihraç etmemiz lazımdır.
Gönlün, ruhun, kalbin, sırrın Cenab-ı Hakk'a dönmesi ise Cenab-ı Hakk'ın çok büyük lütuflarından bir tanesidir. Hiçbir ferdi insaninin kârı değildir ki Mevla-i Celil-i Cebbar ve Kahhar Hazretlerinin tecelliyat ve şuunatını ve muradını kendi emrine tabi kılar. Bugünkü halimiz budur. Din bize benzesin istiyor insanlar. Din Allah'ın nizamıdır. Din Allah'ın programıdır. Din ile insan yetişir. Dolayısıyla din kimseye benzemez. Kimse dediğimiz insanoğlu kendimizi Allah'ın dinine uydurmaya, dinine benzetmeye mecburuz, memuruz. Bu aleme gelişin gayesi budur. İnsan olabilmenin ikinci bir programı yoktur. Daha evvelki sohbetlerimde defaatla Amme suremizin, Sure-i Nebe'nin Yevme yunfehu fis-sur ayetinin tefsirini Peygamberimizden dinlemiştik. Hazreti Muaz İbni Cebel, Ya Resulallah bize biraz açıkla dediği zaman Efendimizin yanaklarından yağmur gibi yaşlar döküldü. İki gözü iki çeşme oldu. Ya Muaz seelte an emrin azim dedi. Ve buyurdu ki arkasından, ümmetim 12 sınıf mahşer meydanına gelecek. 11'i insan değil buyurdu. Niye? Kendini dine benzetmeye yanaşmayanlar, dini kendine benzetmeye, isteyen yaşasın istemeyen yaşamasın diye Müslümanları İslam dışı hayata zorlayanlar mahşer meydanına insan olarak asla gelemezler. Allah'ın dini kimseye benzemez. Fakat hepimiz Allah'ın hazırladığı programa uyarak insanlığımızı kurtarmak mecburiyetindeyiz. Yalnız burada bir söz vardır ki Hazreti Pir böyle diyor. Ona da sen kanamaz ve anlayamazsın. Umuma söylemiş. Neyse, dünya nasıl olsa madem ki fanidir, muvakkattır, er geç dünyanın ömrü bitecek, geçer ve son bulur. Ama ahiret sonsuzdur. Ahiret mahluktur, yaratılmıştır. Ama ezeli değildir.
Ama ahiret bakidir, ebedidir, sonsuzdur. Onun için bir hazırlık görmek hem lazımdır, hem akıllıların, ülül elbabın şiarıdır. Lakin dünya işini tarif olunduğu veçile, emrolunduğumuz üzere istikametle, zahirimizle ifa ve emri ahiret için ibadet ve taate müsaraatla eda. Yani bu alemde kaç nefes yaşayabiliyorsak, yaşayabildiysek, zamanımız geldiyse onu fırsatı ganimet bilip kendimizi ibadet ve taattan bir an olsun ayırmadan batınan, sır ve sırran ve manen Allah için Allah ile olmak kemal ve nihayet derecede büyüklüktür. Belki nihayetsiz ve hak ile bir büyüklüktür. Hele biz kendi murad-ı ilahisi veçile olalım. Rabbimizin murad ettiği gibi olalım. O da bize bizim muradımız veçile olacağını hadis-i kutsisinde haber vermiştir. Ne buyuruluyor hadis-i kutsi'de? Buyuruluyor ki, Ya ibadi, kün li kema ürid, ekün lek kema türid. Ey kulum, benim arzu ettiğim gibi ol, ben de senin arzu ettiğin gibi olayım. Biz Rabbimizin arzusuna itaata mecburuz. Biz Rabbimizin emrettiği gibi olursak, Rabbimiz de bizim kusurlarımızı affeder, her muradımızı ihsan ve ikram eder. İnşallah dünyamız da mamur, ahiretimiz de mamur olur. Cenab-ı Hak hem dünyası hem ahireti mamur olanlardan olarak, yüzümüzü ak ve pak olarak huzur izzetine varmayı, cemalini görmeyi cümlemize lütfu ihsan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.